Herkese merhabalar. Marina Zencel, Turgutalp Spor maçının ardından Rahman'la birlikteyiz. Kazanarak yarı finale yükseldiniz. Maç hakkındaki görüşlerini alayım.
Çok güzel bir maç oldu. İki takım da inanılmaz heyecanlı, inanılmaz atmosferik içerisinde inanılmaz bir maç oldu. İki takımı da tebrik ediyorum. Karşı rakibi de tebrik ediyorum. Maçın 5 kişi, 6 kişi kalmalarına rağmen inanılmaz mücadele ettiler. Yeni bir takımız. Baştan kurulan bir takımız. Ama ona rağmen bütün takım birbirine kenetlendi, sahip çıktı. Bu galibiyeti bizi izleyen seyircilerimize, geride bıraktığımız abilerimize, herkese armağan ediyoruz. Kaptanımız Bahadır Orhan inanılmaz bir efor sarf etti 41 yaşında olmasına rağmen. Hepimizi ayakta tutuyor, hepimizi bir arada tutuyor. Ona da buradan teşekkür ediyoruz. Fırat takımın emektarlarından. O da mükemmel bir mücadele etti. Yeni gelen arkadaşlarımın da ayağına sağlık diliyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Yarı finalde görüşmek üzere. Biz sonuna kadar mücadele edeceğiz ve zirvede bırakacağız. Bu sene Turgut Alp'in son senesi. Allah nasip ederse şampiyonlukla bitiririz inşallah. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Üstüne başarılar.
Kanka çok hazırlıksız oldu ya.